Gelelim açılışlara bahsettiğimiz o korkunç suç şebekesine, Yenidoğan çetesine. İstanbul Çorlu ve Tekirdağ'da gereksiz yere yoğun bakım ünitesine yatırılan 12 bebeğin ölümüyle ilgili iddianame hazırlandı. Savcılık toplam 17 bin yıl hapis cezası talep etti. Teker teker bebeklerin nasıl ölüme terk edildiği anlatıldı.
Yeni doğan bebekleri iyileşmelerine rağmen sahte raporlarla anlaştıkları özel hastanelere sevk ettiler. Haksız kazanç sağlarken 12 bebeğin ölümüne neden oldular. Bu suçlamayla karşı karşıya olan 47 zanlı hakkında iddianame hazırlandı. Şüphelilerin toplam 17 bin yıla kadar hapsi istendi. İddianamede Sağlık Bakanlığı müfettişlerin raporuna da yer verildi. Raporda ölümlerin yeni doğan hekiminin olmaması, çocuk hekiminin sorumluluğu almaması, sürecin hemşirelere bırakılması nedeniyle gerçekleştiği belirtildi. Ayrıca 4. düzeyde olduğu gibi 3. düzey yeni doğan servislerinde de yoğun bakım doktorunun görevlendirilmesi gerektiği kaydedildi. Tebliğde değişiklik yapılmazsa bu olayların tekrar ve tekrar yaşanacağı kanaatindeyiz değerlendirmesinde bulunuldu. İncelemede ameliyat edilebileceği merkeze sevk edilmeyen bir bebeğin hayatını kaybettiği, bir başka vakada ise gerekli ilacın verilmediği, sorumluluktan kaçmak için ölüm saatlerinin değiştirildiği ve bir bebeğe solunum desteğinin geç verildiği ifade edildi. Soruşturma dosyasına dahil olan telefon konuşmaları ürpertici. Çete üyelerinden birinin bir hemşireye çocuğu öldür şeklinde talimat verdiği, bir diğerine ise bize ne bırak bebek ölsün ki rahat şikayet edelim dediği tespit edildi. Zanlılardan Mustafa Z'nin soruşturmayı yürüten savcı ve ailesini tehdit ettiği anlarda ortaya çıkmıştı.
Giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye? Yani mevzu burada farklı bir şey.
Mustafa Z ifadesinde savcıyı korumaya çalıştığını öne sürdü. Bakırköy 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nin iddianameyi kabul etmesi halinde sanıklar hakim karşısına çıkacak.